Arkadaşlar merhaba. Bugün beraber ilk zırh yapımını öğreneceğiz. Başlangıç aşamasında hangi zırhlar yapabilirsiniz? Zırhların özellikleri, zırh yapımında kullanılan malzemeler ve armor kitlerini göstermeye çalışacağım. Evet, hazırsanız başlayalım. Öncelikle feat kısmını açıyoruz. Buradan armor'u seçip alt kısmında seviyemizin yettiği kadarıyla istediğimiz armorları seçiyoruz ve bunları açıyoruz. Armorları açtıktan sonra sağ tarafta kullanabileceğiniz zırhlar gözüküyor. Bu kısmı incelediğimizde zırhların isimleri ve açıklamaları bulunuyor. Hemen alt tarafta armor'un dayanıklılığı gözüküyor. Sağ tarafında ise sıcak veya soğuk havaya dayanma durumları gözüküyor arkadaşlar. Bakın orada güneş resmi var. Bu sıcağa dayanabildiği anlamına geliyor. Mesela haritada görmüş olduğunuz karlı alan aşırı soğuk. Burada soğuğa dayanıklı zırhlarınız yok ise ölürsünüz. Aynı şekilde yanardağ gibi aşırı sıcak bölgelerde ise gerekli zırhınız yok ise yine ölürsünüz arkadaşlar. Zırhlarda iki bölüm bulunuyor. Birisi altmış seviye öncesinde giyebileceğimiz zırhlar. Bunları Armor Bench'ten yapabiliyorsunuz. Alt kısımda ise Epic zırhlar adı verdiğimiz altmış seviye sonrasında yapabileceğimiz, yapabileceğimiz zırhlar bulunuyor. Bunları ise gelişmiş Armor Bench'ten yapacağız. Şu anki seviyemiz ilk aşama zırhlarını yapmaya yetiyor arkadaşlar. Feat kısmından zırhları açtıktan sonra Armor Bench'e geliyoruz. Öncelikle buradaki boş slotları anlatmak istiyorum. Bu kısma köle yerleştiriyoruz arkadaşlar. Yerleştirdiğimiz köleler bize ne tür avantajlar sağlar? bir. Zırhların daha az maliyetle üretilmesini sağlar. iki. Zırhların daha kısa sürede üretilmesini sağlar. Diğer bölümlerde köle nasıl yakalanılır, nasıl kullanılır? Bunlardan bahsedeceğim ama şu anlık bu kadar bahsetmek istiyorum. Alt kısımda bulunan slotlara ise zırh için gerekli malzemeleri yerleştiriyoruz. Burada farklı olarak boynuz, diş ve yosun ekledim. Boynuzu geyikleri öldürdükten sonra kazma ile vurarak, dişleri timsahları öldürdükten sonra kaz-, yine kazma ile vurarak, Vine'ı ise bazı ağaç türleri var, onları keserek elde ettim. Evet, hazırsanız craftlama sistemini anlatayım. Burada görmüş olduğunuz normal tıvan yapmak için kullanılıyor. Burada ise yosundan tıvan yapıyorsunuz. Bu kısımda yosundan plant fiber yapıyorsunuz.
Bu kısımlarda ise peltlerden deri yapıyorsunuz. Mesela burada sırtlan pelti varmış. Buradan ben deri üretiyorum. Derimiz üretildi. Armor Bench'te zırh yapmak istiyorsanız öncelikle kalıpları yapmanız gerekiyor. Bakın burada kalıplar var. Şu anda yapmış olduğum malzemeler bizim zırhımızın kalıpları. Daha önce söylediğim gibi eğer bir köleniz var ise daha az maliyetli ve daha hızlı bir şekilde bunları üretebilirsiniz. Şu anda ben yakalamadım. O yüzden biraz daha maliyeti yüksek ve daha yavaş gerçekleşiyor. Evet, kalıpları yaptıktan sonra zırh yapımına başlıyoruz. Burada görmüş olduğunuz malzemeleri ben daha önceden topladım. Burada dikkat etmemiz gereken diğer bir nokta, ayaklar ve kollar için ikişer tane kalıp yapmanız gerekiyor. Ben birer tane daha yapıyorum. Bunları yaptıktan sonra zırh yapmaya başlayabiliriz. Bunlar ağır zırh olduğu için fazlaca fazlaca demir bar gerekiyor. Burada tek farklı olan boynuz bulunuyor. Bu boynuzu ise geyikleri öldürdükten sonra kazmayla vurursanız bir tane boynuz çıkıyor. Yine farklı farklı boynuz olan hayvanlarda birer tane vurduğunuz zaman kazma ile size bir tane boynuz veriyor arkadaşlar. Toplayabilirsiniz bu şekilde. Evet, zırhlarımızı craftladık. Bunları üzerimize giymek için envantere girip sağ tik yaptığınız zaman direkt üzerinize alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, zırhımızı giydik. Bakalım yakıştı mı? Bence gayet yakıştı. Güzel oldu arkadaşlar. Buradan envantere girip giydiğiniz zırhla alakalı bilgi edinebilirsiniz. Sıcağa mı dayanıklı, soğuğa mı dayanıklı, durabilitesi nedir? Buradan öğrenebilirsiniz. Evet, şimdi armor kitlerini tanıtacağım arkadaşlar. Bunun için Feats'e geliyorsunuz. Bakın buradan armor kitlerini açıyorsunuz. Bu kitler ne işe yarıyor? Armorunuzu daha dayanıklı yapar veya daha hafif yapar veya daha esnek oluyor arkadaşlar. Daha çevik oluyorsunuz. Bakın burada bulunan kit zırhınızı daha hafif yapıyor. Eğer kullandığınız armor ağır bir zırhsa bunu kullanıp daha hafif yapabilirsiniz. Ben genelde bunu kullanıyorum arkadaşlar. Bu ise daha esnek olmasını sağlıyor. Daha çevik olursunuz. Bu ise armorunuzu daha sağlam yapıyor arkadaşlar.
Evet, kitlerimizi craftladık. Şimdi kitleri zırhımıza nasıl yerleştirebiliriz bunu göstermek istiyorum. Bunun için kitimizi envanterimize alıyoruz. Üzerimizdeki zırhları çıkartıp envantere koyuyorum. Daha sonra kitleri zırhımızın üstüne sürüklüyorum. Bakın arkadaşlar, bu sırada yükümüzün nasıl hafiflediğini, hafiflediğine bakabilirsiniz. İlk başta yüzde yetmiş beş civarındaydı. Şu ansa yüzde otuz iki civarına düştü. Ben de bu sırada hem zırhımızı denemek için hem de e, boynuz nasıl boynuz nasıl toplanır bunu göstermek için geyikle savaşacağım. Bakın arkadaşlar, geyik vurduğu zaman canımız fazla gitmiyor. Normalde hatırlarsanız önceki oyunlarda bu geyik vurduğu zaman canımızın bir kısmı yok oluyordu. Şu ansa çok az kısmını götürebiliyor. Boynuz toplamak için de üzerine vuruyorsunuz arkadaşlar. Yapmanız gerekenler bu kadar. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize iyi günler dilerim.